İngiltere'ye gidiyoruz. 10 milyon için gidiyoruz. Let's go. 585 bin verdik. Şimdi abi. Bak.
Hımm.
Ben bayağıdır oyun oynamıyorum. İçimde böyle büyük bir hissiyat var. Ne hissiyatı var diye sorarsan aldım mouse'umu.
Hayır. Tamam.
Döndürüyorum şu an. Döndürdüm.
Bir öneri verebilir miyim?
Tamam.
Ver.
Bu hissiyat değil ama bu random.
Bak 4 kişi aynı anda sayı söylüyoruz.
Seçmek yani.
Ortalamasını seçiyoruz.
Tamam.
Ha, tamam.
1 ile 26 arası.
Dur bir düşünüyorum.
Ben eşit ağırlığım ama hesaplayamam. İsim sende.
Ben buldum sayımı.
Ben de buldum sayımı.
Ben de buldum.
Ben de buldum.
1.
Chat'ten de bir tane alalım mı?
Hepimiz aynı şeyi söylermişiz.
Chatten kaç daha o kadar yazan insan var.
İsterseniz izin verelim.
Hangisini alacaksın şerefsiz?
Tabii, tabii, başa çıkamam.
Hadi bak 3 deyince.
Hayır.
1, 2, 3, 15.
3 2 ha.
22,
17.
5.
15, 17, 22, 5. Topla. 27, 32 daha. Aha 59 8 daha oldu. Böl 4'e. Yaklaşık 15.
Ne kaldı?
Yuvarlayınca 15 oluyor. 14, 75.
Benimki çıktı.
Yanlış
İşte bu bir işaretti.
Ekibin ortalaması Alp yani.
Yanlış hesapladıysam da kaderimiz böyleymiş.
Şimdi ben başlıyorum. Önce ben, sonra Sado, sonra Koray, sonra Dodo açıyor.
Tamam. Tamam.
Hop 11 açtım. 1 dolar gitti.
Nice one.
Hadi baybay. Ne olur.
Hoş olmadı ama soldan gitseydi daha iyiydi. Evet.
Sağda ama sağın üstünden yani.
Sado.
20 açalım.
20'yi açalım abi.
Gitsin aracı.
Excellent.
Soldan gitti abi.
Tamam.
Yakışır abi. Koray.
Bizimle değil.
20 temizse 22 de temizdir.
20 temizse 22 de temizdir dendi.
Mantıklı.
Açıyorum.
Excellent.
Ah 1 dolar şahane.
Süper.
Doğukan.
13, 13, 13'e yazar.
Eyvah Cansu geldi.
13 13 yazar.
Nice one.
Hayaller.
Ya kardeşim.
13'e yazar.
Sen
Daha geldi.
Cansu geçebilir mi?
Merhaba Cansu.
önce mikrofonunu düzelt.
$150.000'lık geldi. <chuckles>
Cansu Hanım merhaba.
Selam.
Merhaba Cansu.
Merhabalar Alp Bey, nasılsınız?
İyiyim eşim. Siz nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. İyiyim de bu Koray Bey'in mikrofonu niye böyle?
Koray Bey'in mikrofonu böyle oldu. Mikrofona yaklaşmıyor bir de inatla ki daha çok duymayalım diye. O yüzden Cansu
Ha.
Arkadaşlar.
senden içinden geçen sayıyı duymak istiyorum.
İçimden ne geçiyor biliyor musun?
Cansu aç 5 milyon be.
Ne geçiyor?
Açayım mı 5 milyon?
Aç.
Açma lan açma.
Söyleyeyim 5 numara.
5 dedi.
Eyvah.
Eyvahlar olsun.
Nice one.
Cansu 100 dolarlık.
Cansu'nunkileri alamasak.
Açlayan ve tel beni
Cansu 100 dolarlık.
Bak
üzmüyor.
Hiç gerilmeye gerek yok.
o kadar arkamdan konuştunuz bilmem ne dediniz.
İyi.
Koray.
Cansu'nun açtığı sayıların ortalaması 1,5 milyon oldu, güzel.
Hep hep Koray.
Çok güzel. 1,5 milyona indiyse süper. Tuğba Batir 5. ayında. Hello haracımı şöyle bırakayım. 12'yi açalım lütfen demiş. Ah ulan ben de bu haracı 12'yi açar mıyım peki? Allah kahretmesin pas.
Pas.
Allah'tan Allah'tan
Yo açmadık ki.
Açmadık ki.
Allah'tan Tuğba. Bak 5. ayında bizi 10 milyonluk ediyordun, farkında mısın? Çeyrek Iron Man 5. ayında gelmiş. Çok teşekkür ederim. Buraya ne yazacağımı önümüzdeki ay bulacağım demiş. Evet Sado.
4'ü açalım.
Bence 12'den bir daha 10 milyon çıkmaz ha.
Excellent.
Oha.
Bu arada
Excellent dedi ama pek o kadar değildi yani.
o 10 milyon şu an 23'ün içinde.
Koray.
O yüzden 23 açıyoruz ters köşe.
Tamam. Melik 27. ayında kanala gelmiş.
Ama yavaş aç.
Hoş geldin Melik. Ulan salak.
Ama yavaş açtın. Ben dedim sana yavaş açtın diye.
Niye açtınız o zaman ya?
Yani az önce bana diyordun 5
Deal or no
At diye açman
milyon 5 milyon.
deal?
Hani kolay, hani Koray.
lazım.
Arkadaşlar 402 bin dolar.
Şu an ben 1 dolar açtım. Kötüsün.
Ya sence bu böyle bir deal'ı kabul edebilir miyiz?
Girişimizi karşılamıyor.
No deal.
No deal.
Alp, Namazdelka.
That's the spirit. Time for the next round.
Ben 12'den bir daha 10 milyon çıkmaz diyorum.
Yapmayın. Niye kaşınıyorsun?
Excellent.
Sağ taraf çok azaldı.
Çıkmadı.
Cansu.
O tarafı bir açamıyoruz.
Arkadaşlar bak solda 20 var, 50 var, 500 var. Onlara yönelin ya.
Abi şimdi bak şöyle yapalım.
Tamam.
1 numara bizim olsun.
Aldım.
Ben seçecektim bunu ya.
Nice one.
Abi yani ben biliyorsun.
Evet, döndük bana. Şimdi bir matematik hesabı yapalım.
Tamam.
En başta ne var abi?
Yapalım.
2.
2.
2.
En sonunda ne var abi? 26. Topla ikisini
26.
26.
kaç etti? 28.
28.
28.
Böl 2'ye abi.
14.
14.
14. O zaman 6.
Doğru bir seçim.
Ters köşe.
Excellent.
Bu kadar abi. Bu kadar. Bu kadar.
Çok basit. Matematiği anladım.
Evet. Tabii.
O zaman ben de şu 15'i biraz izole edelim sistemden diyorum. 16 diyorum.
Abi.
Diyorum.
Büyük hissediyorum.
Bana güven. Bana güven.
Alp yine çok bekledi abi.
Excellent.
Hı hı.
Kandırdık oyunu.
Tamam.
Bak.
Heh.
Şöyle bir analiz yaptım. 1, 6, 11, 16 böyle gidiyor ya, o arası, orada bir boşluk var.
Bana bak Muharrem. Heh.
Orası hep küçük çıktı.
Ha.
Demek ki onların çevresi dolu. O yüzden 26 küçük.
Ha. Küçük dedi, 26 dedi.
Excellent.
Koray 5 milyon 100 bin. Çok iyi gidiyoruz. Evet, Cansu.
Ya ondan önce bir de araştırdım, onu niye konuşmuyorum?
Yok, Dodo.
3.
Oğlum bak. Büyük hissediyorum.
3. 3'ten 3 milyon çıkması çok normal bence.
3 3 3 3 3 3 3 3.
Deal or no
Ah.
Al bunu çıkalım.
deal?
Bir şey söyleyeceğim.
No deal.
Karşılıyor ya. Bak artı
No.
Karşılığı aldık,
400 bin dolar arkadaşlar. Biz bu işi
No deal.
bir daha oynadık.
ticarete döktük artık.
Büyük risk, büyük kazanç.
Sağ ol abimden ilk defa al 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 duymadım. O yüzden no deal.
Oh, very brave.
Ben biraz
Ben kestane çizmekle meşgul.
Time for the next round.
Cansu.
Ha bitti sonuç
Şimdi Doğukan 3'ü açtı.
<unintelligible>
Orada 2 yapayalnız kalmasın.
Kalmasın dendi.
Kalmasın, bence de kalmasın Cansu.
Excellent.
Ağzımıza ediliyor. Sağ taraf kalmadı.
Ya kimlerle oynuyoruz ya?
Vallahi billahi abi.
Kimler
Abi
Yani şu
kimlerle beraber ya?
bak bir şey söyleyeceğim.
Allah aşkına şu çok mu zor? Şuna basıp küçük açmak çok mu zor ya?
Alp bunu yapmasaydı.
Excellent.
Neyse iyi oldu, çok iyi oldu.
Abi biz sağda sadece 10 milyonu bırakmaya çalışıyoruz.
Şimdi
Siz anlamıyorsunuz ki.
benim yıllarım sayılarla geçti. Ben bu saçları değirmende dökmedim.
Tabii.
O yüzden o 17'yi hemen açıyoruz orada.
Açıyorum abi de büyük oradan 4 milyon çıktı.
Çıkmaz. Ama sen
Dedim abi, dedim ben biliyorum ama hani artık biz bu işin inti minti pişniği oldum artık ben Koray.
niye 18'i açmadın? Ben 18 dedim.
Abi çok hızlı açacağım mı?
Evet.
23.
Yoktu, şaşırttım 18.
Excellent.
Çok güzeldi bak, bir şey söyleyeyim mi? Oyun 7. Amdi Bey.
Deal or no deal?
Amdi Bey.
Aldık bunu.
Aldık bence de, ne gerek var?
Alp daha 7.5'la 10 duruyor.
Aldık bunu. 3 de bak şundan iyi 3
Bak.
Abi.
tane item var bak.
3 kutu açıp 2 milyon, 7,5 milyon, 10 milyon açamayız
Alp.
Ama bak yandakileri
abi.
Bence de.
pat.
Bence de.
Bak 7
No deal Amdi.
Very brave.
yandakileri ama hiç
En azından ikisi durur orada.
Time for the next
Kimden merak ettim? Kim kutu
olasılık, hiç bilim,
round.
söylüyordu?
hiç irfan yok ya.
Kim kutu söylüyordu?
Dodo'da. Dodo.
Ay Dodo.
Hayır.
Hah!
Ay ya.
Dodo 10 milyon söyledi de bunlar
Dodo.
Ben 25 diyorum.
Patlat, patlat.
Patlatayım
10 milyon
Dodo.
siz de bir görün gününüzü.
geliyor.
Nice one.
10 milyon geliyor.
Oo, çok iyi.
Nasıl patlatamadım ya?
Evet.
Cansu Hanım.
O zaman 14 diyelim, 15 yapayalnız kalsın.
Bu arada Cansu Hanım, düğününüz nasıl geçti? Güzel dans ettiniz mi? O zaman 14 Cansu.
Çok teşekkür ederim.
Excellent.
Helal olsun. Düğün girl.
Eyvah Alp'te.
Eyvah!
Şimdi. Abi bakın.
Alp.
Burada her kutu yalnız iken burada bir kutu yalnız değil.
10 milyon.
7 ve 8.
Onları da ayıracaksın yani.
Ben chat'e şunu sormak istiyorum. Chat 7 mi 8 mi? Bu. Benim sorum bu chat. Benim sorum bu. Açık, net, korkusuz. ANK. <laughs>
<laughs>
Atacaksın içine yapacaksın ya.
Ben chatten 8'i daha çok gördüm. O yüzden 8 for Kobe diyorum ve
Ama çok yanlış yaptım.
Ama onu o yüzden 7 demen lazım.
Aynen öyle.
işte chat.
Aynen öyle.
İşte chat. Amdi Bey.
Kesin 7'de de 10 milyon var.
Deal
Oy.
Chat çünkü gönlü
or no
Deal
yüksek bir
deal?
deal.
ekip olduğu için
Aldık
Hamdi Bey deal.
al, al.
gittik.
Alp sana bir şey diyeyim mi? 7'de 10 milyon var.
Aldık gittik.
Hamdi Bey deal.
7'yi açmadık, 10 milyon aldık.
A! Alp 2 milyon daha iyisini alma şansımız şu an yok.
Evet.
No deal Amdi.
Oh, very brave.
Ya,
Woo!
No deal mı?
Koray ya.
Time for the next round.
Hadi risk budur risk.
Allah'ım 7'yi açma.
Sado.
Abi sıçtık Alp. Bu sana yazık.
Sado iki tane yan yana büyük olamaz. 7'yi aç.
24'te olamaz.
7.
24'te olamaz.
Abi 24'ü söylemeyecektin. 10 milyonu aldım.
O! Niye ben böyle
Abi biz
Ama sen o
yaptım ya?
Ya
alalım dedik.
10 milyon bizde.
Biz alalım dedik.
10 milyon bizde.
%80 iyi açma şansı var. Ne kadar kötü açabilirim ki? 9.
Mantıklı bir argüman.
10 milyon gitti.
Kapatalım gitsin hadi. Hadi kap.
Kapattık gitti.
Bunun
Kapat
Deal or no deal?
ihtimali neydi? Al, al. Al, al. Al Alp, al.
%80 ihtimal Koray. %80'le kötü açabilirim zaten.
No deal. That's the spirit.
Ne kadar kötü açabilirim
Time for the next nice one.
Şöyle düşünün.
Koray?
Şanslıymışım ki %20'yi çıkardım.
Hedef 5000'miş o.
No deal. That's the spirit. And now the nice one.
İyi 5000 geliyor.
Deal or no. Final two cases. Which one will you choose?
Ya değiştirmen lazım Alp orada.
Oh, bad break. Better luck next time.
Gerçi bu
Bir saniye takım konuşması. Bir saniye takım konuşması.
Evet.
Toplan.
Bir şeyler ters gitti.
Toplan. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet.
Bir şeyleri ters yaptık ama ve lakin. London'da olan London'da kalır. Bir daha giriyoruz. Woo!
O 2 milyonu alacağım.
Tamam.
Bak gözlerimi kapattım. Bak gözlerimi kapattım, masum oynuyor. Masum oynuyor.
Tamam.
Masumla sol kliği abartacağım. Basacağım. Ne geldi? 18 geldi. İçine masum doğdu içine. 18. Başlıyorum. Kendi uğurlu sayımdan başladım.
Nice one.
Çok iyi.
Tamam.
Nice one.
Ben de kendi uğurlu sayımı söyleyeyim.
Sado.
7.
7.
Nice one.
Çok güzel. Koray.
Ben doğru sayımı söyleyeyim. Ben Alp'in zamanında çekilişinde de kazandırmıştı. 14.
14. 4 diyecektim. 14 pardon.
Excellent.
Çok güzel Dodo.
Benim uğurlu sayım da 5.
Nice one.
Aman Allah'ım Cansu.
Uğurlu sayım yok.
Buymuş ya sistem.
<laughs> Bugün geliyor.
Uğurlu sayım yok.
<laughs> Sıçtık.
1.
İlkokul numaran falan yok mu?
Bir geldi.
Abi yetmiyor.
Nice one.
26'ya kadar var.
Allah'ım. İngiltere'yi fethetmeye geliyorum. 20.
Eyvah, çok karar
Tamam, benim uğurlu sayım.
Excellent.
şimdiden karar verdim.
Oh! Sado?
Ver ver.
Eh, eh,
24. Geçen sefer 1 milyon vardı orada. Ay, 10 milyon.
Excellent.
Hamdi Bey!
Hamdi yap hadi.
Deal deal Alp deal Alp
verdin Hamdi Bey bize.
Deal
deal.
Bu ne?
or no deal?
Bayan dolandırıcı.
No deal.
Geç geç geç.
Geç.
That's the spirit.
Harbiden ha Hamdi Bey sen
Tamam tamam.
Time for the
biraz.
Koray.
next round.
İlkokul numaramın rakamları tut 18. Ha, 18 aldık. Vay, kesin çok iyi paramız var.
<laughs>
22.
Ya Koray ya.
Lazımdı ama. Ama lazımdı. Lazımdı.
Tamam, Koray'da patladı
Yani.
Ya biz hiç sağdan söylüyor muyuz ya?
bomba. Bomba Koray'da patladı.
Aynen Koray.
Dodo.
Ah, 23.
Geldi geldi.
Tehlikeli, çok tehlikeli.
Nice one.
Geldi geldi.
Yani. Cansu.
9 2 11.
Aa,
<chuckles>
Ama her 11 dediğimi de 10 milyon üstüne
Yani
<laughs>
düşünmek lazım.
her 10 milyonu Cansu'nun açması peki.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yani her 10 milyon Cansu'dan çıkıyor yani, anladın mı? Hakikaten.
Ben açmadım az önce ya.
İyi Cansu.
Az önce ben açmadım ya.
Ortalamayı yine toparladık.
Ben açacaktım biliyor musun? 11 dedim bakalım.
Nice one.
Allah razı olsun senden Cansu.
Rica ederim abi.
Sado.
Şu 17'yi aç gitsin oradan ya. Bizim güzel rakamımızın yanında durmasın.
Ama abi nasıl başladık, nasıl gidiyoruz? Come on ya.
9. 9. Soldan devam 9.
Dalga terse döndü ya.
Solu iyiydi.
Nice one.
Hamdi Bey.
Abi akıllı ol ya.
Deal or no deal?
Yani bunu biz deal edecek.
Bak Sado bile al demiyorsa no
No no no.
Oh,
Biz
deal ya.
very brave.
buna deal edecek insanlar değiliz ya.
Time for the next round.
Evet, sıradaki.
eh, 16.
Excellent.
Oh.
Yuh.
Yavaş açtı gibi bunu.
Dodo. Değil Cansu.
Evet. Yine mi bende?
İsimlerinizi tek tek saymam mı gerekiyor?
Oo.
Sıranızı öğrenemediniz mi artık?
Oo, 4.
Emin misin?
Kimse söylemek
Yani.
6 kere 4.
istemiyor olabilir mi?
<chuckles> 84.
Doğru cevap.
A!
Ama 4 4 milyon
Ama bu
Cansu
diye.
4'e büyük çıkarıyor.
14 milyon çıkardın. Hani seni germek istemiyorum ama 14 milyon çıkardın.
Ama bunu söylemen lazım. 4'te 4 milyon vardır deyip beni ters köşe yaptırman lazım.
Excellent.
Ya 26'yı ben söyleyecektim ama.
Şimdi sen söyleyeceksin abi.
6 o zaman. Ben de 6 diyorum.
Alalım, alalım çıkalım.
Yani var ya, ağzımıza
Ne geliyorsa alalım çıkalım.
Deal
ettiniz abi.
Tamam.
Bu ne?
or no
Abi
Bu
deal?
girişimizi karşılamıyor.
ne? Bu ne? Bu ne?
No deal. That's the spirit. Time for the next round.
Bak 13 diyen çok vardı chatte, 13.
O da 3.
Nice one.
Bitirdiniz bizi lan. Solda full sol başladık abi.
Abi ama küçükleri hep siz açıyorsunuz. Sonra büyükler kalıyor.
Full sol başladık ya.
Abi o nasıl sormuyor?
Evet. Kapa gitti. 4, 5, 7,5, 10 milyon gitti chat.
10 19.
Hâlâ 3 milyonumuz var. Sıkıntı
Cansu bunu demeyecektim.
<chuckles>
<laughs>
Nice one.
Huh.
Tamam.
Ben de mi ya? Sıçtık. Hadi 2.
Hadi ki 3 milyon gitti.
2'de <chuckles> 250.000.
Excellent.
250 bak 250 dedim.
Hadi sol temizledik böyle.
Hadi verdim 2 mil.
Deal
Abi bu
Ya bu ne ya?
or no deal?
vermiyor bu para.
Girişimizi veriyor.
Ya Hamdi Bey ne yapıyorsun orada?
Kesin kasamızda çok iyi var.
Solda bir tane 750 var ya.
Oh, very brave.
Anladı, anladı 3 milyon alacağını.
Time for the next round.
Keşke alaydık. <chuckles>
El birliğiyle herkes sağdan bir tane açtı.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Sado.
Bu ikisi de Alp'e yazar.
25.
Anne, ha?
Nice one.
Ulan açtığım ilk sahaydı be.
Sana yazar.
Ben de ilk defa çıkardım. Bu da
Deal
Ama
100.000 yani.
or no deal. That's the spirit.
sonuç olarak az önce 2 milyonu kabul etmeyen de sendin.
Time for the next round.
Koray, bütün şey senin üzerinde.
Alp bak şunu kabul edelim.
Bak
Çantada 750 var.
burada 3 tane çift var, bir tane tek var.
Hangisi tek? Ben eşit ağırlığım.
21.
<laughs>
Nice one.
Evet.
Oh Amdi, şu girişi karşıla bir daha girelim ya.
Deal or no deal?
Alp bak şunu unutma. Çantada 750 var. Bu infoyu unutma.
Amdi, listen to me motherfucker. Go.
No deal. That's the spirit.
Goodbye.
And now the final round.
Dodo.
Oldu.
18, 18, 18, 18, 18, 18, 18, 18,
Oha yalnız 18 ve
18 kutumuz dolu.
10.
18 oldu.
Herkes hepsini açıyor 18 diyerek.
Dodo?
<chuckles>
<chuckles> 18 kutumuz dolu.
10 dedi, 10 dedi.
10, 10, 10.
10.
Sıçtık.
10 numara çanta.
10 numara.
Doga senin yapacağın işe sıçayım ben böyle şey ya.
<chuckles> Bak çantanda
Ya bir tane küçük açtım.
Deal
750 var.
Köye gideceğim şimdi.
Alp
or
Ne
Bir tane büyük açtım.
al.
oyun anasını satayım.
no deal?
Ne yapayım?
Gidiyoruz o zaman.
Final two cases.
18.
Öbür çantayı al. 8'i al,
Which one
8 8 8 8
8'i al.
8
will you choose?
8.
al, 8 al. Al 8 al.
18 al, 18'i al, 18'i al.
<laughs> Ağlayacağım şimdi.
Oh, that's brave.
40 yılda bir.
Bütün bu çocuğum 18 gitti.
Better luck next time.
Bütün yatırımım gitti.
Abi sıkıntı yok. Şu an 1 milyon kaybetmiş olabiliriz.
Bir saniye, bir saniye.
Tamam.
Bunlar
5 milyon alacağız.
Vallahi de. Son.
Valla.
Hadi o 5 milyon için.
şimdi geri çekildik. Şimdi saldıracağız.
Bu parayı 5 milyon yapmadan çıkmıyoruz. Şu an 2 milyon düştü.
Masum'a güveniyorum.
2 tur geri çekildik.
Masum'a güveniyorum. Masum beni yönlendir. Bak az önce 500 bine gitmiştin.
Sağ tık attın. Sağ. Oo, Alp. Birler
23'e gitti. Çetay sakin.
23.
Sakin olun. Bu arada oyun indi mi Sado?
İndi çoktan.
O zaman Sado sana benden bir 16 çaktım.
Ben zaten indirmiştim. Tamam.
O zaman hızlı hızlı gidiyoruz.
Excellent.
Hızlı gittin.
1. 1 diyorum.
Bir geldi.
Düşünmek yok.
Herkes sırasını biliyor.
Tamam.
Nice one.
Hiç gerilmeye gerek yok. Herkes 26 gel, düşünmek yok.
26.
Oyun bile düşünemedi.
Tamam.
Yok yok, herkes sırasını
16
Alıştığımız kişiler.
biliyor.
Al.
16 15 15
16.
16 Beraş bu keko.
16 yokmuş 15.
<laughs> Hiç düşünmemiş.
Nice one.
Düşünmüyoruz, düşünmüyoruz.
Tamam.
Ha.
Cansu.
15 5.
O kadar da düştün canım.
15-5. Klasik.
Beyinleri kafa.
Klasik bak Cansu ve Koray. Klasik Cansu ve Koray.
Ya patlattık ya.
11.
Cansu anlaştı.
Nice one.
Azıcık konsantrasyon ya.
Cansu ve Koray'ın klasiklikleri yani.
7'yi aç hocam. 7 aç.
7 açıldı abim.
Gitti 7 milyon.
Sadullah abi.
<laughs>
25 25 düşünme.
Deal.
Abi düşünmeyince böyle
Bizim hedefimiz
No deal.
oluyor bak.
That's the spirit.
zaten 7,5.
Time for the next round.
25 25 25. Düşündün düşündün düşündün.
Nice one.
Tamam.
13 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 13.
Ya niye 7'ye koydun?
Nice one.
Cansu.
22.
Önündeki 4 kasayı full soldan açıyorum.
Düşündün Cansu, düşündün.
Excellent.
2 dedim ya. Öyle şak diye.
3.
Nice one.
Sado.
8, 8, 8.
Bak düşünmeden.
Düşünmüyorum.
Excellent.
18 18 18.
Ama bir teklif artık ya.
Excellent.
9 9 9 9 9 9 9. Okey.
Bitti bitti dur.
Okey.
Hamdi.
Ben bir hey.
Deal or no deal?
Alalım gidelim ya.
Kurtarmaz, kurtarmaz.
50-50.
Oh,
En azından iki zararı
Kurtarmaz.
very brave.
9 9
kapatmamız lazım.
Time for the next round.
9 9 9 9 9 9 9.
Nice one.
Olur.
Aa, 21.
Düşündün Cansu. Düşündün Cansu.
Düşündü. Düşündü.
Nice one.
Cansu düşünse mi acaba?
Bizi düşündü.
19.
<laughs>
Nice one.
Tamam. Sado.
10.
Sado düşündün.
10, 10 direkt ilk gördüğümü söyledim.
Düşündün.
İlk gördüğümü söyledim.
Excellent.
Abi düşündün. 1 milyonu işte gitti ya.
4.
Deal
Koray hiç
Alalım, alalım
or no deal?
konsantre değilsin.
gidelim. Niye almıyoruz ki bunu?
Abi düşünmüyorum.
Bütün zararı karşılar.
Niye alalım? Demek kasamız çok iyi.
Evet, resetleyelim bence.
Oh, very brave.
4.
4.
Time for the next round.
Ya alalım diye yine no deal basıyor bu çocuk.
Excellent.
Korkma korkma. Sönmez bu şafaklardır.
6.
6.
Bizi korkutmaya çalışıyorlar.
Düşünmüyorum abi ben bundan
Excellent.
Oh çok iyi.
sonra, bıraktım.
Cansu.
Aa 24.
Şey yap, mikrofonu vur.
Deme onu, deme Cansu, onu deme.
Excellent.
Mikrofona vur Cansu.
İyi.
Aa.
Tamam. Bir şey oldu mikrofonda.
Sen sorgulama.
Deal
2
Arkadaşlar.
or no deal?
milyon alalım. Niye
Al.
Aldık bunu bence.
üzülüyoruz?
Al git.
Arkadaşlar Cansu mikrofonda bir şey oldu, alıyorum.
Ama bak %50 şans.
Allah mikrofon, bak mikrofon olmasa almazdık da
Cansu.
Bak %50 şans.
Koray.
Ben en son Koray en
Şu an çok iyiyiz bak, %50 şansla 3 milyon.
Oh,
son böyle dedi biliyorsun.
Kore'ye yazar.
very brave.
Kore'ye yazar.
Time for the next round.
Sıra bende değil mi?
Sonunu bana yıktınız.
Sıra bende değil mi?
Sende, sende.
Evet.
Ya abi hep benimkilere bakıyor. Neyse ki sen.
Ben alalım dedim.
Evet.
14.
Sado. Hiçbir şey yok, hiçbir şey.
Tamam, %50 şansla ne kadar kötü çıkarabiliriz ki?
3000 gitti, 3000, 3000 gitti.
Ama arkadaşlar böyle <laughs>
Ya artık yeter artık.
Can Dogan.
Deal or
Ben
Al şunu, al
no deal?
Alalım, alalım.
No diyor,
şunu, al şunu, al.
Oh, very brave.
no diyor. No.
de 2 2 2.
2.
Time for the next round.
2.
İkimiz içimizden aynı şey.
Excellent.
İçiniz çok güzel. İçiniz çok güzel.
Deal
Alıyorum.
Alalım gidelim.
Alıyorum.
or no deal?
Alalım gidelim.
Al, al abi.
Alıyorum.
Al
Alıyorum.
Al git al git. Teklif
yani.
Aldım.
arttırdık. Piyasa yükselttik.
Piyasa yükseldi.
Oh.
Oh oh. Oh.
Abi bak.
Congratulations, you won!
Piyasa yükseldi piyasa. Tamam, sonun sonunu veriyorum.
Güzel güzel.
Tamam. Büyük final.
Hızlı sert giriyoruz ama, tamam mı?
Tamam.
You leveled up.
Oo, downright rich eh?
İyisin.
Alright girl.
Tamam işte benim mekânım. Daha arttıkça
Açılmadı ki bir yer.
Düzeldim mi ben?
Güzeldi. Çok hızlı. Cansu büyük açıyor. Cansu kutu seç.
14.
<chuckles>
Açmaya başladım 5.
$1 çıkmazsa ben de sadece.
Nice one.
Evet abi.
Çok hızlı Sado.
21.
Bak düşündün.
Nice one.
1.
Nice one.
13.
3 milyon gitti.
Nice one.
4 1 daha 5. Yokmuş. 6 A yaptım.
Hiç düşünmedim.
5 daha ekledim 10.
<chuckles>
Excellent.
<laughs>
Bak. <chuckles>
16.
Excellent.
Ha, 7 gitsin.
Nice one.
10 bulmuştum burada. İyi.
25 gitsin.
15'teyiz.
Gitmemiş. Gitmemiş.
Hamdi Bey.
Deal or no deal.
No fucking deal.
That's the spirit.
25 gitsin.
Time for the next round.
Dodo torpil araya kaynadı diye böyle oldu.
Evet. Bu yüzden.
15 15.
3 de ben dedim.
Benimki kaynadı abi. Dodo araya girdi.
Ha. Doğru. Hem 5 milyonu çıkarttı.
Al işte.
Parayı 3 milyonu çıkarttı.
Bir bozuldu.
Bütün büyü bozuldu.
3 tane de 3 tane de 4 milyonu çıkartıyoruz.
Nice one.
Evet.
Allah Allah, Cansu küçük açıyor.
Geri döndü, geri döndü.
Kesin kasayı küçük seçti.
İlham geri döndü.
2000.
Excellent.
10.000.
22, 22 gelsin.
O da olur.
22 geldi Sado.
Excellent.
Sadokun.
Güzel.
20 18.
Süre rahat.
18.
Excellent.
Aman Koray.
Abi yeter artık, Koray açtı milyonlar yetti ya.
Koray yeter ya.
Nerede yedin milyonları?
Deal or no deal?
Söyle, söyle.
Excellent.
Oh, very brave. Time for the next round.
23.
23'te 7,5 milyon çıktı abi. 10 milyon çıktı. Ne yaptın Dodo?
8.
Olursa biz
Dodo.
Düşünmek yok dedik ya bak.
Excellent.
7 aldık o zaman.
12. Kim bu? Kim açıyor bunları?
Excellent.
Ben açtım abi. Cansu'dan sonra ben dedi. Sıra sende.
12, 12.
Excellent.
Anonim Rivelia'ya abonelik hediye etmiş.
O kadar kötü oynuyoruz ki
Teşekkür ederim.
Deal or
Aldık.
250.000'e eksi.
Aldık
no deal?
Hayır
ya niye?
Ya
hayır, no deal ya. Onu burada da alınmaz ama.
Oh,
Olmaz abi.
4 4 4
very brave. Time for the next round.
4 4 4.
4 demeseydin,
Orayı açtım 4 milyon.
Ya abi Koray.
demeseydin, demeseydin.
Yani 3 oyunda 30 milyon açtı galiba.
9 19 19.
30 milyon falan açtı yani Koray.
Nice one.
6.
Para kalmadı ki sahada.
Excellent.
Tamam. Al bunu al.
Deal or no deal?
Hayır anne,
Hayır.
Oh,
770'li.
Bu ne abi, buna ben şeyi şuradan alamam.
very brave. Time for the next round.
26'yı.
Bende abi.
Bende.
Bende ise ben 17.
Düşündün.
Nice one.
26. Ne işi var orada? O saatte orada ne iş var ya?
Deal or no deal?
Al bunu
No deal.
Oh, very brave.
al ya.
No deal.
Koray.
4'ü açarsak mahvolduk ama.
Time for the next round.
Yoksa 4 Anta da mı?
11.
Koray çok kritik bir kutu bu.
Koray kritik işte.
İki kere aynı şeyi nasıl
Kritik işte Koray.
Deal
yaşayabiliriz ki?
Arkadaşlar deal.
or no deal?
Tamam mı?
Ne deal sen
Koray.
Oh, bad break.
ne deal?
Koray bu round oynamıyor abi.
Better luck next time.
Tek başıma oynuyorum, izliyorsunuz. Koray bu round oynamıyor. İzle.
Hiçbirimiz bir oynamıyoruz bu round.
İzle. Evet abi, sadece izliyorsun.
1 dolar atmıyor.
İzle, beni dinle. Bum.
Herkes bir full oynasın o zaman.
Bum.
Excellent.
İzle. İzle, ona bakma.
Nice one.
Ona bakma, o hatalı ürün.
Excellent.
Bunlar taktik. Taktik bunlar taktik.
Hatalı ürün, hatalı ürün. Hatalı ürün, hatalı.
Nice one.
Hatalı ürün başladı.
Adam 4 tane kasa açtı. <laughs>
Deal. No deal. That's the nice one. Time for the next nice one.
Abi,
Excellent.
Soldan açtı.
Sağdan soldan gidiyor ya.
Nice one.
abi kasasına direkt 5 milyon aldı. Dur şimdi onu göstereceğim.
Hay Allah'ım yarabbim.
Hamdi Bey ağzına sıçmaya geliyorum.
Düşünme.
Excellent.
Düşünme Alp.
<laughs> Hamdi de galiba sıçtı.
Deal. No deal. That's the spirit.
Hamdi Bey para isteyecek senden.
Nice time for the next round. Nice one.
Abi kasasında 1 dolar mı var acaba?
Senden
Excellent.
Bak hala açamadı 1 doları.
Nice one.
O kadar artık mahvettik ki ortalığı. Seri yap.
Deal. Oh, very brave.
Güzel.
Excellent. Time for the next round. Nice one.
Vallahi 1 dolar var bak geliyor. <laughs>
<chuckles>
Deal.
Abi sakın kasana gitme.
No deal. That's the spirit. Excellent. Time for the next round. Nice one. Deal. Oh, very brave.
Dilenci iyi.
Time for the next round.
Oğlum bilet parasını alıyorduk ya.
Deal or no deal?
Al al. 1.000.000 neredeyse.
<laughs>
Lan niye kutuna gitmedin ya?
Congratulations, you won!
Aradığınız yayıncıya şu an ulaşılamıyordur.
Aptal oyun.